Şükürler olsun, şu an Tuz Gölü civarında ayağı geçmişten kırılmış, kaynamış. Yani bu kırı- kırılmış bir de kaynamış geri.
Kırık mı var hocam?
Yani muhtemelen çok uzun süredir bu halde.
Hmm.
Ya geçen yıldır bu halde.
Evet, zaten o yüzden yani normal şartlarda bu tedavi edilmiş olsa bir şansı vardı da.
Daha önce eskinin içinde gezerdi.
Yani şimdi bunun için bir ciddi değerlendirme lazım. Şunu sana Yani e, böyle bir e, doğada kendi başına terk edilmiş bir e, eşek olduğu söylendi. E, şimdi geldik baktık, ayağı kırılmış, epey de bir süre olmuş, biraz yanlış kaynamış. Yani şu etrafımızdaki çöl alanında bu arkadaşın tek başına yaşama şansı yok. Şimdi onu korunaklı bir alana e, almak için e, gerekli başvurularda bulunduk. İnşallah onun için e, iyi bir ortam sağlayacağız.